Cümleten merhaba arkadaşlar. Bugün de yine bir baştan aşağı tek ölçü torba style el örmesi serpmemizi bitirdik arkadaşlar. Bu serpmemiz 650 göz, 6 numara ipten 240 cm boyunda, 15 milim göz genişliği, 6 kilogram ağırlığında güzel bir el örmesi serpmemizi bitirdik arkadaşlar. Torbalarımız 30 cm derinliğinde. Göz genişliğimiz alabalık, dere balığı, her türlü balığa uygun arkadaşlar. Torba yapımız da gayet güzel. Detaylı bilgi ve sipariş için arkadaşlar direkt bana WhatsApp'tan, Messenger'dan yazarsanız daha detaylı fotoğraflarını da atarım isteyen arkadaşlarıma. Burada yapmış olduğum birkaç serpmem var arkadaşlar. Kapora salından teslim edilmek üzere olan serpmelerimiz var. Ona göre arayınca nerede kullanacaksınız, nasıl balıklar alıyorsunuz detaylı bir şekilde konuştuktan sonra emin olun ki size daha net bir şekilde yardımcı olurum. Şimdiden herkese hayırlı günler, iyi çalışmalar dilerim.